Anne. Anne lütfen kalk. Bilinci yerinde değil. Uzun süredir benimle konuşmuyor. Böyle yatıyor.
Ona su içirdin mi? Hemen su getir. Hadi çabuk ol lütfen. Teyze, teyzeciğim.
Anne. Anne biraz su iç. <laughs> İçmiyor işte. Ağzını bile açmıyor, baksana.
Aa, doktor, doktoru aramalısın. Aa, işte geldi.
Ay, doktor baksana haline. Ay, uzun zamandır böyle. Ay, gözlerini açmıyor. Ay, konuşmuyor bile.
Kontrol ediyor. Bırak baksın.
Ay, ne olacak şimdi? Acaba
İlgileniyor, bekle.
hastaneye mi götürsek? <laughs>
Ee, onu dışarı alın lütfen.
Aa, neden dışarısı? E, hiçbir yere gitmiyorum. E, annemi e, uyandırın lütfen. E, yine yapın. E, daha önce de yapmıştınız. Bilincini yerine getirin. Ambulans çağırın. E, bir şeyler yapın.
Bak, bizim ne hastaneye ne de ambulansa ihtiyacımız var.
Ambulans çağırın.
Üzgünüm.
Anne.
Bitto.
Annemi hastaneye götürmemiz lazım.
Bitto.
Annemi hastaneye götürelim.
Aa, hayır, hayır. Hastaneye götüremeyiz Bitto.
Annemi hastaneye götürelim.
Lütfen, lütfen. Sakin ol, olur mu? Anlamak zorundasın.
Hayır.
Kendini toplamak zorundasın.
Annemi hastaneye götürelim.
Lütfen, lütfen Bitto.
Lütfen onu hastaneye götürelim.
Kendini bırakma.
Lütfen hastaneye götürelim.
Lütfen ona dikkat et.
Hayır, Bitto.
Ona iğne yapalım ha.
Bunu yapamayız. Artık bunu yapamayız.
Onu
Annen artık yok.
onu hastaneye götürelim.
Annen gitti. Annen cennete gitti.
Hayır.
Hah.
Hayır. Hayır.
Kendini toplamak zorundasın. Annenin seni böyle görmesini ister miydin? Annem bilse ne kadar üzülürdü, değil mi? Sen çok güçlü bir kadınsın. Güçlü olduğunu ve sakin olduğunu göstermelisin. Tamam mı lütfen? Bunu annen için yap, olur mu? Sakin ol. Sakin ol Bitto.
Bu parayı bana yollamanın sebebi ne ki tatlım? Ujala hiçbir şeyimi eksik etmiyor. Her şeyimle ilgileniyor. Evet oğlum. Onların problemlerini çözmek için uğraşıyorum. Senden sonra gelmeni isterim. Tamam mı? Görüşürüz.
Evet Anvar, söyle. Ne? Hangi şehir? Şehre gitmek için doğru zaman mı? Sana söylemiştim. Annem bensiz yapamaz. Beni şimdi aradı. Ama hemen gelemem. Yarın sabah otobüsle geleceğim. Ne oldu? Otobüs şimdi mi gidiyor? Şimdi mi gitmek zorundayız? Tamam, öyle diyorsan. Tamam anlıyorum ama Kurşit amca gerçekten hiç iyi değil, tamam mı? Evet, onunlasın, tamam. Tamam peki, valizimi toplayacağım. Sen geri gel.
Tam seni aramak üzereydim canım. Neredesin? Çok geç oldu.
Büyük anne.
Ne oldu tatlım? Her şey yolunda mı?
Ben iyiyim. Sana arkadaşımdan bahsetmiştim ya. Hatırlıyor musun onu?
Evet, annesi iyi olmayan değil mi?
Evet. Annesi iyi olmayan arkadaşım. Annesi öldü. Onu kaybettik.
Biz Tanrı'ya aitiz.
Bugün eve gelemeyeceğim.
Tamam canım, oldu.
Kendine dikkat et, tamam mı büyük anne?
Sen de dikkat et çocuğum.
Görüşürüz.
Anne.
Kendini topla.
Hayır, annemi böyle göremem. Hayır, cansız nasıl yattığını. Bugün beni gezmeye götürmemi istedi. Ofise gitme. Kendini iyi hissedersin. Benim için endişelendi. Hastalandığında bile sadece beni umursadı. Şimdi onunla nasıl konuşacağım? Şimdi onunla nasıl konuşacağım? Ne yapacağım ben onsuz? Onsuz ne yapacağım?
Bitto! Bitto!
Anne. Canım yanıyor. Ucala canım yanıyor. Çok canım yanıyor.
Hayır. Hayır. Hayır Bitto. Topla kendini. Kardeşin geliyor değil mi? Kardeşin tüm bunları gördüğünde, senin durumunu gördüğünde üzülecek. Güçlü olmak zorundasın. Güçlü durmalısın. Sen ona örnek olmak zorundasın.
Ama öyle gidemez. Hayır, o şekilde gidemez.
Hayır. Hayır.
Hayır, ben annemi istiyorum.
Ben onsuz yaşayamam. <laughs> Hayır, onsuz olmaz. <laughs> Annemi istiyorum. Hayır. Hayır, annemsiz yaşayamam.
Lütfen, lütfen. Bak kardeşine henüz söylemedin ama senin durumunu görünce o da çok üzülecek. Nasıl dayanacak?
<laughs> Ama hayır.
Gel.
<laughs> Hayır, onsuz olmaz. Annemsiz olmaz. Ben
Bitto, annemin iyi olduğunu söyledin. Ona bir şey olmadı dedin. Sonra, sonra ne oldu? <laughs> Bizi böyle nasıl bırakabilir?
bütün gece bizim çocukluğumuzu anlatırdı. Gülerdik, konuşurduk. <laughs> Eve geldiğimde beni öperdi. Üzüldüğümde endişelenirdi. O çok iyi bir insandı. Bizi böyle nasıl bırakır? Onsuz ne yaparız hiç bilmiyorum.
Onunla ilgilenmedin sen. Ona yeterince iyi bakmadın. Annemi istiyorum. Ben annemi istiyorum. <laughs>
Hayır. Onunla çok ilgilendim ama onun benimle ilgilendiği gibi değil. Yeteri kadar ilgilenemedim. Kalbim acıyla doldu. Anneme çok acı yaşattım. Ama o hep yanımdaydı. Yanımdaydı ama yok. Ama artık yok. <laughs> Şazo. Şimdi benimle kim ilgilenecek? <laughs> Bizi kim sevecek? Bizi kim merak edecek? Kimse merak etmeyecek. Annem gitti.